Üst aklın açık açık söylenmesi durumunda üst akıl felç olur. İngiliz derin devleti dersen yani bu dünya çapında büyük bir olay olur. Bütün dünya teyakkuza geçer. Herkes artık o ismi kullanacak hale gelir. Ama devletler, hükümetler o ismi söylemekten şiddetle çekinirlerse bu olmaz. O zaman Kazakistan'da çıkar bunu söyler. Rusya da bunu açıkça söyler. Amerika da bunu söyler. Amerika bak garibim. Amerikalılar söyleyemiyor bunu. Korkuyorlar İngiliz derin devletinden. Yani bunu söyleyecek yiğitlerin çıkması lazım. Üst akıl, üst akıl, üst akıl. Yani üst akılın ismi söylenemiyorsa üst akıl güç demektir. Yani gücün yetmeyecek demektir. Adını dahi söyleyemiyorsan. Adını söylersen sen onu rahatça ezeceksin demektir.